Sizin görüyorsunuz ekranda aramıza Profesör Doktor Mustafa Aydın da katıldı, Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi. Sayın Aydın merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Bir süredir İbrahim Nebioğlu bizimle birlikte zaten. Eski Azerbaycan İstanbul Başkonsolosu. Birleşmiş Milletler bu işgal sonrası çoğu kadın ve çocuk altı yüz altmış binden fazla kişinin Ukrayna'dan kaçtığını söylüyor. Yine Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin bir açıklaması var. on üçü çocuk, en az yüz otuz altı sivil hayatını kaybetti. dört yüz kişi de yaralandı diye. Tabii öncelikle siviller açısından meseleye özellikle odaklanıyoruz, bakıyoruz. En büyük zorluğu onlar çekiyor. İşte şu anda halihazırda başta Kiev olmak üzere çeşitli şehirlerde kalan siviller de o siren sesleriyle birlikte sığınaklara koşuyorlar, sığınabilecekleri yerlere koşuyorlar. Ee, veya Ukrayna'nın savunmasına da yardımcı olabilmek için Molotov kokteyli hazırlayan siviller görüyoruz, silahlanan siviller görüyoruz. Ee, bugün itibariyle Rusya nerede duracak? En önemli soru bu. Ee, işte Zelenski sık sık açıklamalar yapıyor. Bugün gördüğünüz Avrupa Parlamentosu'na seslendi e, bir kez e, daha ve e, teslim olmayacağız ifadesini kullandı. E, Zelenski yönetimini indirmek istediğini biliyoruz. Herhalde bunun tersi e, ne söyleyecek hiç kimse yok. Bu nasıl olacak? E, az önce İbrahim Bey'le konuşurken e, acaba hani bu önümüzdeki saatler Kiev'e yönelik bir askeri konvoyda yolda ya, Kiev açısından hakikaten kritik. Mesela bir e, Zelenski'nin e, gittikçe tehdidi büyüyecek, e, yani hani üzerindeki tehdit. Mustafa Aydın ne diyorsunuz? Yani biz mesela bugün özellikle sorduğumuz sorular arasında e, artık özellikle o askeri konvoyun görüntüsünün de alınmasından e, sonra Kiev'e doğru ilerleyen e, Rusya Kiev'e girmeye karar verdi mi acaba e, tüm böyle e, askeri e, gücüyle e, ve artık o anlamda harekatın en kritik anına doğru mu yaklaşıyoruz diye e, bugün biraz ona odaklanmış e, durumdayız.
Hı hı.
Siz ne olacağını düşünüyorsunuz? E, burada Rusya'nın istediği gibi gidiyor mu? Ne yaptığını bildiğini düşünüyor musunuz? Yoksa biraz gelen tepkilere göre e, bir değişim sergiliyor mu? Öyle bir görüntüsü var mı? Gelinen noktayı nasıl tanımlarsınız?
Tahmin ediyorum bunların hepsi birden, yani sorunun cevabı.
Heh, evet.
<laughs> E, çünkü sonuçta bir e, kinetik savaş ortamındayız. Savaş ilerliyor. Kendi dinamiklerini, kendi e, doğrularını, kendi ekosistemini oluşturarak gelişiyor. E, bütün e, aşağı yukarı e, Güvenlik uzmanları ve askeri e, uzmanlar e, savaşın başlangıç noktasında Rusya'nın bir takım e, planlamalarda ve bir takım varsayımlarda hata yapmış olabileceğini söylüyorlar. Şu ana kadar ki bugün işte altıncı gün, e, kısa bir süre geçti daha, e, onu da söylemek lazım. Bu kadar süre içerisinde ortaya çıkan sonuç Rusya'nın bir takım varsayımsal hatalar yaptığı. Bunların başında e, Ukrayna halkının ve Ukrayna ordusunun e, gücünü e, doğru değerlendiremediği, muhtemelen iki bin on dört Kırım e, işgali sırasındaki algılarla e, hareket etmeye devam ettiği, e, ikinci olarak da yine e, Kırım halkı ve e, pardon Ukrayna halkı ve ordusunun direniş gücü konusunda bir varsayımsal hata yaptığı yönünde. Çünkü hatırlarsanız daha çatışmalar başlarken e, Rus ordusunu e, ülkeye gönderirken e, Putin ilk açıklamasında daha e, Ukrayna e, halkına e, ve Ukrayna ordusuna e, silahları bırakmaları, savaşmamaları, çekilip gitmeleri, bunların onların mücadelesi olmadığını söylemişti. Daha sonra da yine orduya seslenerek e, Cumhurbaşkanı'nı devirmeleri ve devirirlerse kendileriyle çok rahat anlaşabileceklerini söyledi. E, dolayısıyla esas hedef olarak e, bu anlamda biraz psikolojik üstünlük kurmaya çalıştılar ve Ukrayna halkının yönetim arkasındaki desteğini azaltmaya ve ortadan kaldırmaya çalıştılar. Fakat aradan geçen süre gösterdi ki bunda başarılı olamadılar. Özellikle de e, bugünün dünyasında öne çıkan siber dünyada da e, yeterince bugüne kadar gördüğümüz kadar, öyle diyelim, Rusya'nın e, bu konuda çok e, sofistike politikalarına ve müdahalelerine alışkınız, hibrit e, müdahalelerine. Ama burada da e, bir ön alamadılar. Özellikle uluslararası kamuoyu anlamında baktığınızda e, Ukrayna burada çok başarılı bir şekilde götürüyor mücadeleyi. E, tabii bütün bunları, yani bütün bunların bir yansıması da e, Rusya'nın e, askeri harekat planını e, e, hızlı bir sonuç alma üzerine kurduğu anlaşılıyor. Çok hızlı bir e, şekilde e, büyük şehirlere doğru yönelip aradaki boşlukları bırakıp e, operasyonu da bütün askerlerle değil belli sayıda askerle sürdürmek gibi bir harekat e, planı içinde oldukları anlaşılıyor. Bu aradan geçen süre içerisinde önemli lojistik sorunlara yol açtı. İşte e, biz hepimizin çeşitli medya kuruluşlarında gördüğü fotoğraflarını görüyoruz. Rus tanklarını ya da zırhlı araçlarının e, terk edilip gittiğini görüyoruz. Yakıtları bitiyor örneğin. Ya da e, arkadan gelmekte olan korumasız lojistik hatlarının Ukraynalılar tarafından bir şekilde vurulduğunu görüyoruz. Bütün bunlar e, ilk baştaki planlamanın beklendiği gibi Ruslar için gitmediğini gösteriyor. Şimdi bütün bunları söyledikten sonra e, bir dakika durup biraz e, fazla heyecanlanmamak gerekiyor. Bütün bunlardan Rusya'nın çok e, kısa sürede başarısız olacağını e, algılamamak gerekiyor.
Hı.
Rusya'nın elinde hala sahaya sürebileceği ve sürmediği e, ağır silahlar ve yöntemler var. Nelerden bahsediyorum? Mesela ikinci Çeçenistan Savaşı'nda Grozny'yi yerle bir etmiş olması gibi. E, yani çok e, büyük bombardımanlarla, e, ağır bombardıman uçaklarıyla çok büyük zararlar verebilir. Özellikle mücadeleyi şehirlere taşır ise e, askerlerini hala ülkeye sokmadığı, e, en azından e, e, ülke sınırlarında topar, topladığı ama henüz ülkeye sokmadığı e, bir e, askerlerin yarısı kadar duruyor. Bunları sokabilir. E, fakat bütün bunlar sahadaki gelişmelerle ve uluslararası tepkilerle çok e, yakından alakalı. Çünkü e, Rusya'nın askerlerini şehirlere, şehir merkezlerine sokması, örneğin Kiev'e sokması, e, şehir savaşlarını, mücadelesini beraberinde getirir ki bu da çok sayıda sivilin ölmesini e, e, beraberinde getirir. Aynı şekilde e, yoğun bir bombardımana girişmek e, yine çok sayıda sivil kayıplarını getirir. Bu dünyanın tepkisini artırır.
Evet.
Şu ana kadar Rusya'nın bunlardan kaçındığını görüyoruz ama bu tür yollara başvurmayacağının da garantisi yok.
Ama sanki Mustafa Bey böyle son, çok özür dilerim, son birkaç saattir gelen hani ne bileyim o işte Kiev'e doğru hareket ettiği belirtilen o altmış kilometreyi bulan e, konvoy, bir de o sınırdaki o işte Belarus'tan başlayıp e, Ukrayna'nın e, işte Kırım'a kadar, güneyine kadar e, olan e, hatta yığdığı yaklaşık iki yüz bin e, askeri e, kuvvetin yüzde yetmiş yetmiş beşine yakını artık bu
Evet.
Kullandığını, evet.
işin içine soktuğu yönünde de bilgiler var.
Evet. Evet. Evet.
Sanki son birkaç saatte e, biraz durum değişiyor Ukrayna'nın askeri, özür diliyorum Rusya'nın e, işgal harekatı açısından.
Evet, yani bunları e, nasıl kullanacağı e, önemli.
Evet.
E, yani şu ana kadar e, Rusların örneğin e, Afganistan'da, Çeçenistan'da, hatta Suriye'de görülme, görülmedik kadar dikkatli davranarak ilerlediklerini görüyoruz. Bu e, Ruslar açısından tipik bir mücadele ve savaş yöntemi değil. Aslında çok sert e, ve çok acımasız e, e, mücadele ediyorlar. Fakat bu savaşta, bu savaşın Rusya'nın kendi içerisinde de bir meşruiyetinin sorgulandığını görüyoruz. Çok ciddi sayıda itirazlar var Rusya içerisinden. Hem halktan var, e, üstelik hani itirazların da o kadar kolay yükselebileceği bir ülkeden bahsetmiyoruz. E, çok sayıda e, akademisyenin, e, düşünürün imzaladığı tepkiler var. Hatta hatta mecliste milletvekillerinin itirazları var. Biz işgal için oylamaya destek vermemiştik diyorlar. Aynı şekilde Rus ordusunun şu anda işgalde kullanılan askerlerinin de e, bu işle görevli olacaklarını, bu işgalde kullanılacaklarından çok haberdar olup olmadıkları, onların morallerinin yerinde olma, olup olmadığıyla ilgili de çok sayıda haberler geliyor. E, dolayısıyla bütün bunlar e, süreci etkiliyor ve tabii unutmayalım, yani Ukrayna e, bugüne kadar e, ben birkaç kere söyledim, Rusya'nın Hiç alışık olmadığı bir savaş modeli.
Evet.
İlk defa Rusya, yani şeye bakın, Sovyetler Birliği döneminde belki bin dokuz yüz elli altı Prag Baharı'nı düşünebilirsiniz ama e, ondan beridir ciddi bir e, askeri e, düzenli orduya karşı yapılmış bir savaşı yok aslına bakarsanız. Hele hele e, Soğuk Savaş sonrası dönemde Rusya Federasyonu olarak bakın, operasyonları işte Çeçenistan'a karşı, Çeçen ayrılıkçılara karşı vardı. Ee, Suriye'deki operasyonları sonuçta bir düzenli orduya karşı değil, bir halka karşı değil, e, çeşitli örgütlere karşı. E, hatta hatta Afganistan'a bile gittiğinizde orada da farklı bir durum e, görürsünüz Soğuk Savaş döneminde. İlk defa Rusya bu kadar büyüklükteki bir ülkeyi işgal etmeye çalışıyor ve bu kadar kırk dört milyonluk bir nüfusu kontrol altına almaya çalışıyor. Bu çok farklı bir düşünce sistematiği ve farklı bir askeri e, baskı gerektiriyor. Şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla böyle büyük bir alanı kontrol etmeyi ve ele geçirmeyi sağlayacak kadar askeri lojistik desteği ve asker sayısı anlamında desteği getirmedi Rusya buraya. Bakın hatırlayın, Körfez Savaşı'nı hatırlayın, bin dokuz yüz doksan bir, hatta iki bin üçü daha yakın, iki bin üç tarihini hatırlayın. Amerika Birleşik Devletleri'nin daha küçük bir ülke olan Irak'a getirdiği asker sayısı altı yüz bindi. Müttefikleri vesaireyi saymıyorum. Etraftaki e, diğer uçakları, e, e, uçak e, gemilerini vesaireyi saymıyorum. E, şu anda iki yüz bin Rus askeriyle kırk dört milyonluk ve bu büyüklükteki bir ülkenin tamamını hem işgal etmek hem de e, direnişi sona erdirerek kontrol altına almak normalde mümkün olan bir şey değil açıkçası. E, buradan da şunu anlıyoruz, ya Rusya Ukrayna'yı çok e, e, önemsemedi, çok basit düşündü kafasında, ya da ilk plan bu değildi. Yani harekatın başladığı andaki planla harekatın gelişmesi sürecinde ortaya çıkan e, yapı birbirinden farklılaşmış olabilir. E, baştaki siyasi hedefi yolun ortasında yöneticiler değiştirmiş olabilirler. Bu da tabii askeri hazırlık olmadan farklı bir siyasi hedefe yöneldikleri anlamına geliyor.
Evet.
O yüzden de zorlanıyorlar elbette.
Evet. Zaten. Şimdi İbrahim Bey'in söyledikleri üzerinden e, dikkatinizi çeken ve varsa bir değerlendirmenizi alayım ama e, bir yandan da sizin e, şu soruya da yanıtınızı rica edeceğim. O da şu. Batı'nın tepkisine baktığınızda işte yaptırım meselesi ki bugün Peskov bu yaptırımların Rusya'ya geri adım attırmayacağını söyledi. İnanılmaz bir yaptırım listesi var. Hemen hemen e, her alanda hava sahaları kapatıldı. E, spor dünyasında öyle, hani ekonomi hiç söylemiyorum bile. Kaç gündür işte bu SWIFT başta olmak üzere yaptırımları konuşuyoruz e, zaten ama Kremlin'de geri adım Attırmaz e, bize diyor. İnanılmaz bir silah yardımı var aynı zamanda e, Ukrayna'ya. Bugün NATO Genel Sekreteri Polonya'daydı. Polonya e, lideriyle görüştükten sonra orada yaptı e, basın açıklamasını. Dolayısıyla şu ana kadar Amerika ve Avrupa'nın ortaya koyduğu tepkiye de baktığınızda, hani Biden dedi ya, ya yaptırımları yapacaktık ya üçüncü Dünya Savaşı. Askeri bir karşılaşmaya e, hazır mı Batı? Bunu herhangi bir şekilde ister mi? Bunun olmaması için her şeyi yapar mı? Soruyu öyle finalize edeyim.
Yani aslında sorunun cevabı içinde bunun böyle olmadığını bildiğimiz için yaptırımları konuşuyoruz. Çünkü e, ne Amerika Birleşik Devletleri ne Avrupa ülkeleri e, burada Rusya'yla elbette ki savaşmak istemiyorlar Ukrayna için. Bu daha e, çatışmalar başlamadan, işgal başlamadan önce çok net bir şekilde ortaya koyulmuştu. Hatta pek çok kişi de aslında bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri ve Biden'ı suçluyor. Çünkü böyle bir açık çek verince Rusların önü açıldı ve onlar bu işgali sorunsuz gerçekleştirebileceklerini düşündüler diye bir eleştiri de yapılıyor tabii. Burada Amerikan kamuoyu açısından yeni bir uluslararası askeri maceraya girmenin önünde çok ciddi bir baskı var. Yani kamuoyu tepkisi var. Hiçbir şekilde istenmiyor. Avrupa'da öyle. Alman kamuoyu kesinlikle e, silahlanma karşıtı vesaire bir konumda. Pek çok Avrupa ülkesinde de aynı durum söz konusuydu. Fakat enteresan bir süreç gelişiyor. İşte şu anda e, uluslararası alanda kimsenin beklemediği bir uluslararası toplumsal tepki doğdu ve bu tepki e, hükümetleri de etkisi altına aldı diye düşünüyorum ve e, belki de e, e, çok farklı aşamalarda gündeme gelecek, gelebilecek yaptırımları çok hızlı bir şekilde devreye sokulmasına neden oldu. Yani hiçbir uzman, hiçbir e, uluslararası ilişkiler gözlemcisi batılı ülkelerin ve hatta artık batılı ülkeleri de aşmış durumda uluslararası kamuoyunun bu kadar hızlı ve kapsamlı bir şekilde çok farklı alanlara yayılan yaptırımları Rusya'ya karşı devreye sokacağını beklemiyordu. Ben dahil beklemiyordum.
Hmm.
E, zaten Amerika'nın açıklamaları ve e, Batı'nın, e, Avrupa'nın açıklamaları hep safhalı yaptırımlardan bahsediyordu. Ama iki gün içerisinde e, artık yapılmadık pek bir şey kalmadı gibi. Yani hava sahalarının kapanması dahil. Hatta o kadar ki e, e, ben şey diyorum, yani Amerika Birleşik Devletleri başkanlarının Soğuk Savaş'ın sonundan bugüne kadar uğraşıp bir türlü yaptıramadıkları şeyi Putin başardı. O da Almanya'nın savunma harcamalarını bütçesinin yüzde ikisine çıkartması. Bu Almanya için bir de, yani devrim gibi bir şey, o olacak şey değil.
Tabii yüz milyar euro değil mi? Evet.
E, silah, Almanya silahlanmaya başlıyor e, ve daha da önemlisi Avrupa ülkeleri ilk defa, Avrupa Birliği'nin tarihinde ilk defa gerçekleşiyor. Avrupa Birliği kendi parasıyla eski Sovyet ülkelerindeki eski Sovyetler Birliği'nden kalma uçakları satın alarak bunları Ukrayna'ya göndereceğini açıkladı. Şimdi bu Avrupa Birliği için de bir ilk gerçekleşiyor. O yüzden e, ben kimsenin beklediği şeyler olduğunu bunları düşünmüyorum. Bunların baştan bu şekilde ilk iki gün içinde devreye sokulacak şekilde planlandığını da düşünmüyorum. Ama böyle bir kamuoyu oluştu.
Evet.
Bugünkü dünya böyle bir dünya. E, bunun nereye kadar gideceği ve nerede duracağını bilmiyoruz. İkincisi ne kadar süreceğini de bilmiyoruz.
Evet.
Bunların başarılı olup olmayacağı aslında tek bir şeye bağlı. O da Ukrayna'nın burada ne kadar direneceğine bağlı. Eğer Ukrayna çökerse bir hafta on gün içerisinde bu tür yaptırımların çok başarılı olma ihtimali daha zor. Yok demeyeyim ama daha zor. Daha uzun vadeye yayılır. Rusya bunlarla başa çıkmanın yollarını bulur. Bir ekosistem oluşturur. Çin'le bağlantıları, İran'la, Hindistan'la, belki Türkiye'yle bağlantıları, farklı yollar açılır. Fakat e, Ukrayna direnmeye devam ederse ve Ukrayna'daki işgali Rusya başarı, kendisi açısından başarıyla sonuçlandıramazsa o zaman bu yaptırımlar ciddi sonuç verebilir. E, çünkü bu yaptırımlar biraz önce sizin de söylediğiniz gibi özellikle e, Rus halk, yani normal uluslararası yaptırımlar genellikle ülkenin halkına yönelir ve orta uzun vadede halkı bıkkınlığa sevk ederek yönetimi değiştirecek bir hava oluşsun istenir. Buna çalışır. Ama bu sefer bu yaptırımlar e, gerçekten e, Rusya'yı yöneten e, kitleye yönüyor, yöneliyor. O gruba yöneliyor. E, işte oligarklardan bahsettiniz. Bu insanların önemli bir kısmının aileleri batıda yaşıyor.
Evet, evet.
Çocukları batıda okullarda okuyorlar. Paraları oralardalar. Ama şimdi bunlar kendi özel uçaklarına atlayıp hafta sonu batılı ülkelere gidemeyecekler artık. Yani e, çünkü Rus uçakları tamamen kapanmış durumda. E, bunlar doğrudan bunları etkiliyor. Bunların hayatlarını etkiliyor. Bu insanların göstereceği tepki normal kamuoyunun göstereceği tepkiden çok daha hızlı bir şekilde e, yönetime ulaşacak ve yönetimi etkili altına alabilecektir.
Evet.
E, o yüzden e, çatışmaların devamı e, ve ne düzeyde olduğu e, daha önemli, bu yaptırımların da etkili olup olmayacağı üzerinde.
Evet. Evet. Yani son Putin e, Macron'la görüştüğünde bir kez daha Ukrayna'nın silahsızlandırılması, Ukrayna topraklarına özel statü e, verilmesi, orada herhalde doğusunu kastediyordu sanırım değil mi Mustafa Aydın? E, Donetsk ve e, Luhansk'ı e, ve Kırım'da Rus egemenliği e, tanınacak. Şimdi bir kez daha bunları söylemiş. E, fakat e, işte Ukrayna'dan yapılan yönetimden, Kiev'den yapılan her açıklamada da biz işte toprak bütünlüğüne ve egemenliğine vurgu görüyoruz. Yani orada herhangi bir şekilde pozisyon değişikliği yok. Bu saatten sonra mesela Kiev e, yönetimi e, NATO üyeliğinden vazgeçtik de demez. E, yanılıyorsam lütfen düzeltin beni. Avrupa Birliği'ne üyelik için başvuruda bulundu. Dolayısıyla ortaya konan şartlara olumlu cevap alabileceğine dair en ufak bir sinyal yok e, Rusya'nın. Ben mesela e, Son böyle birkaç dakikamız, şunu da merak ediyorum. Şimdi cevap alamayacak Rusya, dolayısıyla geri adım atmayacak. Bunun üzerinden e, yürüyorum ve burada yani işgalini de yaptı, yönetimi de devirdi, Zelenski yönetimini de değiştirdi e, ve artık orada bir Rusya hakimiyeti var. Ama mesele onun için sürdürülebilir olacak mı? Çünkü şöyle yorumlara e, çok sık e, rastlıyorum, özellikle son iki üç gündür bu yabancı birlik, e, yabancı savaşçılara da kapılarını açacağını söyledi ya e, Ukrayna. Bazı askeri yorumcular aslında bunun bir Amerikan e, projesi olduğunu, orada bir ikinci Afganistan yaratılmaya çalışıldığını, hele hele işte son olarak dün yapılan e, hani vize de aranmayacak, istedikleri gibi gelirler açıklamasından sonra, o işte e, Irak'ta, Suriye'de, Çeçenistan'da e, ki bütün e, savaşçıların buraya e, e, geleceği yönünde böyle çeşitli senaryolar var. Ne diyorsunuz o anlamda gerçekten hani işte Batı medyasında bazı analistlerden duyduğumuz işte burası Rusya için bir bataklık olur meselesi. E, sizce güçlü bir olasılık mı?
Şimdi burada e, Rusya'nın kazanması diye bir şey söz konusu değil. Yani hani bütün e, en ne, Ukrayna açısından en olumsuz senaryo gerçekleşse, bütün ülke Rus kontrolüne geçse bile Rusya kazanmış olamaz burada.
Ha. Hı hı.
Yani nüfusunun önemli bir kısmının Rusya'yı istemediği, e, hatta e, aktif bir şekilde direnmeyi muhtemelen sürdüreceği kırk küsür milyonluk bir ülkeden bahsediyoruz. Burayı büyük askeri baskı altında tutmadan, çok büyük askeri güçleri buraya getirmeden burayı kontrol etmesi Rusya'nın mümkün değil. Hiçbir ülkenin mümkün değil. Ciddi bir işgal gerekiyor. Bugünkü dünyada bunu sürdürmek de öyle kolay değil. Yani ne kadar büyük bir güç olursanız olun o kadar kolay bir şeyden bahsetmiyoruz. Üstelik e, hiç Batı'nın ve Batılı ülkelerin vereceği desteği hesaba katmadan bunları söylüyorum. Şu andaki, şu ana kadarki gelişmeler gösterdi ki pek çok ülke de e, bu biraz önce sizin söylediğiniz e, olumsuz senaryoyu, hani burayı Rusya'nın bir işte Vietnam'ı, Afganistan'ı, Suriye'si ne derseniz deyin ona çevirmek için elinden geleni yapacak bundan sonra.
Hı hı. Hı.
Fakat bunu söylemek aynı zamanda şu demek değil. Bizim Türkiye'deki arkadaşlarımız sağ olsunlar sonuçtan hemen sebeplere atlıyorlar. İşte Amerika Birleşik Devletleri bütün bunları planladı. Rusya'yı da tuzağa düşürdü.
Evet.
Şimdi de burada böyle böyle hayat böyle geliş. Hayat bu Ne Amerikalılar bu kadar uyanık, ne Ruslar bu kadar uyanık, ne de biz bu kadar uyanığız. Hayatın kendi dinamikleri ama belli bir süreç ve durum ortaya çıkınca elbette ondan faydalanmak isteyen devletler ve ülkeler bir takım şeyler yapıyorlar. Burayı tabii ki Rusya bu hataya düşerse, henüz öyle bir durum yok. Yani şu anda esas mücadele Rusya'nın yapmaya çalıştığı gördüğüm kadarıyla e, Ukrayna'yı dize getirip e, kendine bağlı belli bölgeleri ayırıp Ukrayna'yı da silahsızlandırarak e, bu işten sıyrılmaya çalışıyor. Olup olmayacağını göreceğiz. E, henüz bunu görmek için çok erken. Ukrayna'nın NATO'ya girmesi diye bir durum da zaten söz konusu değil. Bunu da Ruslar da aslında biliyorlar. Onu bir e, gerekçe, bahane olarak kullanıyorlar ama iki bin sekizde NATO bunu net bir şekilde ortaya koydu aslına bakarsanız. Bugün, yani şu anda hiç kimse Ukrayna'nın NATO'ya gireceğini düşünmüyordu. Bu işgalden sonra da pek bu pek mümkün gözükmüyor. Avrupa Birliği başka bir hikaye, oraya doğru belki evrilebilir ama hani Ruslar işi çok zorlarlarsa başka şeyler ortaya çıkabilir ama böyle bir çatışma içindeki bir ülkeyi hangi NATO ülkesi NATO'ya alacak? Türkiye bu ülke NATO'ya girsin ister mi? Almanya ister mi?
Evet, evet.
Romanya ister mi? Yani bu şu demek, o zaman beşinci maddeyi devreye sokup Rusya'yla savaşacaksınız demek.
Tabii.
Hmm. Ve bu savaşta Rusya-Ukrayna savaşı gibi olmaz. NATO-Rusya savaşı nükleer savaş demek. Soru bu. Nükleer savaşı isteyecek kadar e, bu işe hevesli olan bir NATO ülkesi var mı? Dolayısıyla bugün itibariyle ve bence iki bin sekizden bugüne kadar NATO'nun NATO'ya girmesi Ukrayna'nın zaten söz konusu değildi. O yüzden Zelenski'nin ne deyip demediği çok önemli değil bu aşamada. Ama müzakereler tabii yönetimler üzerinden yapılacak. Ee, ne sonucu buradan ben bugünden çok e, determinist konuşmayı e, pek arzu etmiyorum. Çünkü çok akışkan, çok değişken bir e, savaş ortamı var.
Doğru.
E, herhangi bir tahminimiz yarın sabaha tamamen yanlışlanabilecek bir gelişmeye e, karşı karşıya kalabilir.
Gerçekten çok öngörülebilecek bir süreç değil. Çok teşekkür ediyorum İbrahim Nebioğlu ve Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Aydın. Hem gelinen noktayı anlamamıza yardımcı oldunuz ve olasılıklar üzerine konuşuyoruz. Gerçekten kestirebilmek pek mümkün değil.
Tabii.
E, teşekkür ediyorum tekrar.